31. Sure Lukman Suresi Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam, mim İşte bunlar kitab hakimin o hikmetli bilginin işaretleridir. Görüyor muhçasını Allah'a yönelenler, ihsan sahipleri için hakikate erdirici ve rahmet olarak. Onlar ki salatı ikame ederler ve zekatı verirler. Onlar sonsuz geleceklerine ikan sahipleridir. İşte onlar Rablerinden gelen hakikat bilgisi üzeredirler ve işte onlar kurtuluşa erenlerdir. İnsanlardan kimi de vardır ki ilme dayanmayan bir şekilde Allah yolundan insanları saptırmak için işin laf yanını satın alır ve onu eğlence, keyif aracı edinir. İşte bunlar için hor hakir edici bir azap vardır. Ona işaretlerimiz bildirildiğinde sanki onları işitmemiş, sanki iki kulağında ağır işitme varmış gibi duymazlıktan gelerek benlikle yüz çevirir onu feci bir azapla müjdele. İman edip, imanın gereğini uygulayanlara gelince, onlara naim cennetleri, esma kuvvelerinin rahimi özellikleriyle yaşam vardır. Orada sonsuza dek yaşarlar. Allah'ın hak vaadidir. Hu azizdir. Hakimdir. Semaları dayana olmaksızın bir gayrı amed yarattı. Direkt olarak esma manaları olarak vardır. Varlığın ilim şuur boyutu. Sizin yani benlik bilincinizin oluşması ve sarsılmamanız için arza bedende sabit dağlar organlar ilka etti ve orada bedende her da beden hayvani özellikler oluşturdu semadan şuurdan bir su ilim kendi hakikatini kavrama bilinci inzal ettik de onda tümüyle kerim eşini ölüm ötesi yaşam kişiliğini ruhunu oluşturduk. İşte bu Allah'ın yaratışıdır. Hadi gösterin bana ununduğundakilerin ne yarattığını. Hayır. Zalimler apaçık bir yanlış inanca sapma halindedirler. And olsun ki biz Lukmana Allah'a şükretmesi için hikmet yani sistemli düşünme aklı verdik. Kim şükrederse sadece kendi benliğine şükreder. Kim de inkar ederse hakikatindeki nimeti, şüphesiz ki Allah ganidir, hamiddir. Hani Lukman oğluna ona öğüt verirken dedi ki, Ey oğulcuğum, esmasıyla hakikatin olan Allah'a benliğini, bedenini tanrı edinerek şirk koşma. Kesinlikle şirk çok büyük bir zulümdür. Biz insana ana babasını vasiyet ettik. Onun anası, onun zayıflık üstüne zayıflıkla yüklenip taşımıştır. Onun sütten kesilmesi de iki yıl içindedir. Bana ve ana babana şükret, dönüş manadır. İlmine uymayan bir şeyi bana eş koşman konusunda, zorlarlarsa o ikisine itaat etme dünyalık konusunda o ikisiyle iyi geçin bana yönelenin yoluna tabi ol sonra geri dönüşünüz banadır yaptıklarınızı size haber vereceğim ey evladım muhakkak ki o yaptığın şey bir hardal tanesi ağırlığınca olsa da bir kayanın içinde yahut semalarda yahut arzın içinde olsa Allah onu hakikatinin sonucu olarak getirir. Muhakkak ki Allah latiftir, habirdir. Ey evladım! Salatı ikame et. İmanına uygun olanla hükmet kötü davranışlardan vazgeçir. Sana isabet eden şeye de sabret. Muhakkak ki bunlar azmetmeyi gerektiren işlerdendir. Kibirlenerek insanlardan yüzünü çevirme ve yeryüzünde kendini beğenerek yürüme. Muhakkak ki Allah elindekilerle gururlanan kibirli hiçbir kimseyi sevmez. Yaşamında dengeli olarak haddini bil ve sesini alçalt. Muhakkak ki seslerin en çirkini eşeklerin sesidir. Görmediniz mi ki Allah semalarda ve arzdakileri size hizmetli eyledi ve sizin üzerinize zahiri ve batıni olarak nimetlerini yaydı. İnsanlardan kimi de Allah hakkında ilme dayanmayan bir şekilde hakikatten yoksun ve aydınlatıcı bir bilgisi olmaksızın tartışır durur. Onlara Allah'ın inzal ettiğine tabi olun denildiğinde, hayır babalarımız ne yaptıysa biz de ona tabiyiz dediler. Şeytan bedensel istekleri kendilerini alevli ateşin azabına çağırsa da mı? Kim muhsin olarak veçini yani şuurunu Allah'a teslim ederse, gerçekten en sağlam kulpa tutunmuş olur. İşlerin sonu Allah'adır. Kim de inkar ederse, onun inkarı seni mahzun etmesin. Onların dönüşleri bizedir. Yaptıkları şeyleri kendilerinden haber vereceğiz. Muhakkak ki Allah, İçinizdekilerin esmasıyla zatı olarak alimdir. Kısa süre dünya zevkini yaşarlar. Sonra onları ağır şiddetli bir azabı yaşamaya mecbur ederiz. Yemin olsun ki eğer onlara semaları ve arzı kim yarattı diye sorsan elbette Allah diyecekler. De ki elhamdülillah. Hamd Allah'a aittir. Hayır, onların çoğunluğu anlayabilmezler. Semalarda ve arzda ne varsa Allah içindir. Onun esmasının işaret ettiği özelliklerin seyrinin oluşması için. Muhakkak ki Allah, Hu, Ganidir, Hamiddir. Eğer yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa ve denizde mürekkep olsa, ondan sonra yedi denizde ona eklense Allah'ın kelimeleri tükenmez. Muhakkak ki Allah azizdir, hakimdir. Sizin yaratılmanızda daha sonra yeni bir yapıyla yeni bir boyutta oluşumunuzda yani bas bir tek nefsinki gibidir. Muhakkak ki Allah semidir, basirdir. Görmedim mi ki Allah geceyi gündüze dönüştürüyor, gündüzü de geceye dönüştürüyor. Güneşi ve ayı işlevlendirmiştir. Her biri belli bir ömre kadar işlevine devam eder. Allah yaptıklarınızdan yaratanı olarak kabirdir. O böyledir çünkü Allah hudur, haktır, mutlak hakikattir. Muhakkak ki onun doğununda isimlendirdikleri şeyler asılsız boş şeylerdir. Muhakkak ki Allah hudur, alidir, kebirdir. İşaretlerinden size göstermek için Allah nimeti olarak gemilerin denizde akıp gittiğini görmedim mi? Muhakkak ki bunda pek sabırlı ve çok şükreden herkes için elbette dersler vardır. Onları kara bulutlar gibi bir dalga kapladığında inançlarını sadece ona halis kılarak Allah'a dua ederler. Onları karıya çıkarıp kurtardığımızda, onlardan bazısı orta yolu tutar. İşaretlerimizi çok gaddar ve çok nankör olandan başkası bile bile inkar etmez. Ey insanlar! Rabbinizden size yaptıklarınızın karşılığını, sonucunu kesinlikle yaşatacağı için korunun. Babanın evladından, evladın da babasından Hiçbir yararı olmayacağı süreçten dehşet duyun. Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Dünya yaşamı sakın sizi aldatmasın. O çok aldatıcı da, vehmet abi bilinciniz, Allah'la o sizin hakikatinizdir. Size bir şey olmaz diye sizi aldatmasın sünnetullahı görmekten perdelemesin. Muhakkak ki o saatin, ölümün, ilmi Allah indindedir. Yağmuru indirir, rahimlerde olanı bilir, hiçbir benlik yarının ne getireceğini bilmez, hiçbir nefs nerede öleceğini de bilmez. Muhakkak ki Allah alimdir, habirdir.